Amerikan hisseleri teknolojideki satışa rağmen küçük adımlarla yükselişini sürdürüyor. Google ve Tesla dışı muhteşem yedi hisseleriyle yarı iletkenler kar satışıyla gerilerken banka, havacılık ve otomotiv hisselerindeki güçlü alışlar endeksin tutunmasında etkili. Dolar güçlenmeye devam ediyor. Gelişmekte olan Asya ve Güney Amerika para birimleri dolara karşı sert değer kaybediyor. Türk lirası ise dolara karşı en az değer kaybeden gelişmekte olan para birimi. Gelişmekte olan borsalar, Trump döneminde konulacak ilave gümrük vergileri ve yavaşlayan Çin endişesiyle gerilemeye devam ediyor. Borsa İstanbul, enflasyon raporu sonrası yükselişini sürdürüyor. Bankalarla başlayan yükselişe banka ağırlığı yüksek holdingler de katıldı. Zayıf üçüncü çeyrek sonuçlarıyla baskılanan sanayi hisseleri ise yükselişe sınırlı oranda katılıyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Ancak yükselen hacim ve artan yabancı katılımı yükselişin devam edeceğini söylüyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin yüz seksen ve dokuz bin dört yüz. Üçüncü çeyrek sonuçları açıklanan Medical Park, Oyak Çimento ve Pegasus'ta pozitif, Selçuk Ecza'da sınırlı pozitif, BİM ve Doğuş Otomotiv'de negatif tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Arçelik, Migros ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.